Yeni gelin Merve Dizdar sürpriz nikahından sonra ilk kez Show T V'ye konuştu. Merve Dizdar düğününden üç gün sonra hislerini sadece Show T V'ye anlattı. Afife Ödülleri gecesinin çıkışında görüntülüyoruz ünlü oyuncuyu.
İyi akşamlar diyelim öncelikle Merve Hanım.
İyi akşamlar.
Biz sizi balayında bekliyorduk ama yine bir ödül töreni çıkışında yakaladık.
Evet. <laughs> Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, biz on dördünde gideceğiz balayına. Ee, Afife Jale ödül törenimiz vardı. Ödül verdim ben de. Ee, çok mutluyum vallahi, çok keyfim yerinde.
Herkese sürpriz oldu evliliği.
Ee, şimdi tabii size sürpriz, bize değil aslında. Çünkü biz önceden e, karar vermiştik ama gününü haklı olarak haklısınız yani geç aldık. Ee, vallahi ne diyeyim ki işte. Çok mutluyuz.
on aylık ilişki sürecinde aşk hızla büyümüş ve evliliğe kadar uzanmış. Tanışır tanışmaz mı evlenme teklifi edildi acaba?
Geldi. Ne zaman geldi? Hiç hatırlamadım. Sorular ama şey geldi de e, on ay. Yani bence çok kısa ya da uzun bilmiyorum işte. Yani zaman e, kime göre neye göre bilmiyorum ki. Ya da zamanın bir önemi var mı?
Nikahın sadeliği de çok konuşuldu. Ünlülerin şaşalı evlilik törenlerinin yanında Merve Dizdar ve Cihan Ayger'in nikahı oldukça mütevazıydı.
Yok ben zaten yani yapamam. E, yapamamdan kastım öyle e, genel olarak da öyleyim, öyle biriyim. E, zaten yakın aile ve yakınlarımla birlikteydim. Ee, bir de çok kısa bir zamanda olduğu için herkesi yani e, belki kimse olmayabilir, kimseye de yük olmasın diye öyle hemencik hallettik.
Nikahta o kadar heyecanlıydı ki soyadını bile unuttu Merve Dizdar.
Merve, Merve Dizdar. Sormayın ya, ben işte hep böyleyim. Ödül töreninde de heyecanlanıyorum. Böyle şeylerde aşırı heyecanlanıyorum. Artık herkes biliyordur. Heyecanlanınca da her şeyi unutuyorum.
Ortaya atılan hamilelik iddialarına gelince
Da hamile mi acaba diye sorular oluştu insanların kafasında. Siz birinci ağızdan duyalım sizden.
<laughs> Evet. Hayır evet derken yani öyle sorular olmuştu da.
<laughs> Var mı yoksa?
<laughs> Hayır hayır. Yo değilim. Değilim.
Yok yani böyle bir şey.
Ee, şu an yok ama inşallah ileride olur. <laughs> Yani.
eşi Cihan Ayger'le uyumunu soruyoruz. Merve Dizdar hayatının mükemmel insanını bulmuş anlaşılan.
Cihan Bey peki nasıl bir eş sizin için bunu da bilelim.
Çok çok mükemmel bir insan gerçekten. Yani e, bilmiyorum ki eş olunca yani biz değişmedik, aynıyız bence. Tabii ki daha iki gün oldu ama e, önemli olan nasıl anlaştığın, keyif aldığın, eğlendiğin, güldüğün bir şey galiba. Yani böyle gibi.
Peki çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız.
Ben size, ben size çok teşekkür ediyorum.
Show T V ekranlarında konuştunuz. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Merve Dizdar ve Cihan Ayger'e bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın? Attığım her adımdasın, sol yanımsın. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın? Attığım her adımdasın, sol yanımsın.